Mühendis Adayı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. KPSS'de her sene gelen geometri sorularının çözümü serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da 4 tane güzel soru var. KPSS'de her sene 4 tane geometri sorusu geliyor. Soruları umarım beğenirsiniz. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. ABC bir üçgen, BD açıortay. A açısından C açısını çıkardığımızda 12 kalıyormuş. Yukarıdaki verilere göre BDC yani x kaç derecedir diye sormuş. Burada biz C açımıza B diyelim. Burayı B dersek A açımız ne olacak? Karşıya attığımızda 12 artı B olacak. Burası da neymiş? 12 artı B. B de açıortaymış. Şunlara ben AA dersem buradan şu üçgene baktığımızda, üçgenin geneline baktığımızda üçgenin iç açıları toplamı 180 derece, açıları yazalım. Şurası 2A toplamı artı burası 12 artı B. A açısı, C açısı da B'ymiş. Toplamı kaç derece olacak? 180 derece olacak. Buradan 2A artı 2B eşittir. 12'yi karşıya attığımızda buradan 168 kalacak. İki parantezini aldığımda A artı B 2 çarpı A artı B eşittir. 168'den A artı B ne gelecek? 84 gelecek arkadaşlar. Bize neyi soruyor? X'i sormuştu bize. X'i nasıl bulabiliriz? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Yani burada A ile 12 artı B'nin toplamı bize X'i verecek. Yazdığımızda A artı 12 artı B eşittir X. A artı B artı 12 eşittir X. Şuradan A artı B biz ne bulmuştuk zaten? 84 bulmuştuk. 84 artı 12'den de X'imiz kaç gelecek? 96 gelecek arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacak. İkinci sorumuz. Yukarıdaki verilere göre X kaç santimetredir diye sormuş. ABC'de bir dik yamukmuş. DAB ile BAE birbirine eşitmiş. BC 2 santimmiş, AD 4 santim, AE 7 santim. Bize X'i sormuş arkadaşlar. Şuradan D'den bu AB'ye ben bir dik indirsem. Şurası 2 ise bu karşısı da 2 olacak. Burada baktığımızda 2 var, 4 var. Bize neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Şöyle bir üçgende burası A ise hipotenüs 2A ise aklımıza ne gelmesi gerekiyor? 30 60 90 üçgeni gelmesi gerekiyor. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı ne oluyordu? 2 alıyordu. O zaman bu açımız kaç derece olacak? 30 derece olacak. Burası da 60 derece olacak arkadaşlar.
Şimdi baktığımızda burası 90 derece. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı ne olacak? 2 kök 3 olacak. Burayı yazalım. 2 kök 3. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar burası aynı zamanda açıortay olduğu için burası 30 derece ise şu açımız da 30 derece olacak. Yine burada 30 60 90 üçgeni var. 90 30 buraya ne kalacak? 60 derece kalacak. 30 60 90 üçgeninde nasıl oluyordu? 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A oluyordu. 90'ın karşısı 7 ise 30'un karşısı ne olacak arkadaşlar? 7 bölü 2 olacak. 60'ın karşısı da onun kök 3 katı olacak. Yani şu kısım, şurayı farklı kalemle göstereyim. Karışmasın. Şöyle şu kısım, şu AB 7 bölü 2'nin kök 3 katı olacak. 7 kök 3 bölü 2 olacak. Bize burada x sormuş. X bu arada kalan kısım, yani şurası. X ile bu 2 kök 3'ün toplamı neye eşit? 7 kök 3 bölü 2'ye eşit. Buradan x burada kalsın. 2 kök 3 karşıya attığımızda 7 kök 3 bölü 2 eksi 2 kök 3'ten 2 ile 2 kök 3 çarptığımda 4 kök 3 gelecek. 7 kök 3 eksi 4 kök 3 bölü 2'den burası 3 kök 3 geldi. Cevabımız 3 kök 3 bölü 2 E seçeneği arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Ayşe uzunluğu 58 cm olan telin bir kısmı ile ABCD karesini, kalan kısmı ile de EF doğru parçasını oluşturup kareyi şekildeki gibi iki bölgeye ayırmıştır. ABCD bir kare AE ED'ye eşitmiş. FB X'miş. Büyük bölgenin alanı küçük bölgenin alanının 5 katı olduğuna göre X kaç santimetredir diye sormuş. Küçük bölgenin alanını biz S dersek büyük bölgenin alanı onun 5 katı olacağından burası 5S olacak arkadaşlar. Burada DE EA'ya eşitmiş. Ben DE'ye A dersem burası da A olacak. Karenin bir kenarı kaç olacak? 2A'ya eşit olacak. Burada ben karenin alanını yazacak olursam karenin alanı kare alan 2A ile 2A'nın çarpımından 4A kare gelecek. Burada ben şu AF'ye de B dersem burada karenin alanı 4A kareydi. 4A kare neye eşit? Aynı zamanda 5S'lesi S'in toplamı 6S'ye eşit. Burada küçük üçgenin alanını yazacak olursak şu üçgenin alanını yazalım.
Burası da A çarpı B bölü 2 gelecek. Bunun alanı da neymiş? S'ymiş arkadaşlar. Burada iki tarafta da S'ler var. Bunların üzerinden gidecek olursak burada 6S'yi eşitlemek için ben her tarafı 6 ile çarparsam 6S'ye eşit olacak. 6S neye eşit? 6 çarpı AB bölü 2 aynı zamanda da neye eşit? 4A kareye eşit olacak. Buradan A ile bir tane A gitti. Kare gitmiş oldu. 2 ile 6'yı sadeleştirdim. 3 kaldı. 3B neye eşit oldu arkadaşlar? 4A'ya eşit oldu. Ben burada B'yi 4K dersem A'ya da 3K derim. Burada B'miz 3K, A'mız da yok yanlış yazdım, özür diliyorum. B'miz 4K, A'mız 3K olacak. A'mız 3K ise karenin bir kenarı kare kenar kaç olacak? 6K'ya eşit olacak. Baktığımızda burada 3K, 4K var. Hipotenüs ne olacak? 3, 4, 5 üçgeninden arkadaşlar 5K'ya eşit olacak. 3K'nın karesi artı 4K'nın karesi eşittir EF'nin karesinden şöyle yazalım. Direkt K'ları almayalım. 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir EF'nin karesine. Buradan 9, buradan 16, 9, 25, 25 neyin karesi? EF'nin karesi. Buradan EF'de ne gelecek? 5 gelecek arkadaşlar. Yani burası 5K'ymış. Bize hangi bilgiyi vermişti? Ayşe uzunluğu 58 cm olan telin bir kısmı ile ABCD karesini oluşturmuştu. Kalan kısmı ile de EF'yi oluşturmuştu. Şimdi ABCD karesinin bir kenarı kaçtı? 6K'ydı. 4 kenarı var. O zaman 6K çarpı 4 kareyi oluşturduk. Artı bir de EF'yi oluşturmuştu. EF de 5K'ydı. Bu ne eşit olacak? Toplamı 58'e eşit olacak. 6 çarpı 4'ten 24, 24K artı 5'ten de 29K gelecek. 29K 58'e eşitse K'mız ne gelecek? 2 gelecek arkadaşlar. Buradan o zaman B 4K'ydı. Burası 8 oldu. Karenin bir kenarı 6K'ydı. O zaman karenin bir kenarı 12 oldu. Karenin bir kenarı 12 idi. AF'de 8 ise X ne olacak? 12 eksi 8'den 4 gelecek arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. Bu da güzel bir soruymuş.
Ve dördüncü ve son sorumuza geldik. Çember sorusu. O merkezli çemberde OE BC'ye dikmiş. ABC 50 derece, ACB 70 derece olduğuna göre ADC X kaç derecedir diye sormuş bize. Ben şurada OB ile OC'yi birleştireceğim. Bunlar yarıçap olduğu için birbirine eşit. Burada da diklik var. İki eşlik bir diklik ne geliyor arkadaşlar? İkizkenar üçgen. Buradan baktığımızda şöyle 70 derecenin gördüğü yay neresi? Şurası 70, çevre açı 70 ise gördüğü yay kaç olacak? 2 katı 140 derece olacak. Buradan da 50'nin gördüğü yay, bunu da farklı bir kalemle göstereyim. Şu 50'nin gördüğü yay şurası, burası da kaç olacak? 50'nin 2 katı 100'e eşit olacak. Şimdi çember yayının ölçüsü kaç dereceydi? 360 derece. 140 artı 100'den burası 240 derece geldiğinde tamamı 360'tı. Bu yaya kaç derece kalacak? Şu gördüğümüz yaya da 120 derece kalacak. Bunu nereye görüyor? A açısı görüyor. O zaman burası kaç olacak? 60 derece olacak. Tabi bunu gören şurada o BOC'ye baktığımızda BOC merkez açı olduğundan direkt 120'ye eşit olacak. Burası ikizkenardı. O zaman burası açıortay olacak. 60 60 paylaştıracak. O zaman burası 60. Burası da aynı şekilde 60 olacak. Burası 60. Buraya ne kaldı? 30 kaldı. 30 60 90 üçgeni geldi. Şimdi şuraya baktığımızda şurada bir yarıçaptan dolayı burası eşit. Burası da yarıçap. Burası da eşit. Buradan da ikizkenar üçgen geldi. Yine 60 60. 60 60 olduğunda buradan eşkenar üçgen geldi. Burayı yazdık. Şimdi şuraya baktığımızda burada da yine bir yarıçaptan dolayı ikizkenarlık var. Burada şu açımız 60 dereceydi. O zaman burası kaç kalacak? 30 kalacak. Buranın tamamı 50 idi. Burası 20 olacak. İkizkenar üçgenden de burası 20. Şurayı da arkadaşlar 40 kalacak. Şimdi baktığımızda biz x'i bulmamız gerekiyor. X'i nasıl bulabiliriz? Şöyle bayağı şey yazmış olduk. Küçülteyim silgiyi.
Şu 60'ı silelim. Orayı kullanacağız çünkü. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burası 20, burası 20. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. O zaman burası kaç olacak? 40 olacak. Buranın tamamı 60'tı. O zaman buraya 20 kalacak. Burada yine bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. X ile 20'nin toplamı neye eşit olacak arkadaşlar? 60'a eşit olacak. Buradan da x'imizi 40 derece olarak buluruz. Cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soru. 4 tane soru çözdük arkadaşlar. Umarım soruları beğenirsiniz. İlgi görürse devamı gelecek. Destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.